Ben olsam biraz daha cesur olmak için biraz daha kırılgan olmaya çalışırdım. Toplum kırılganı zayıflıkla karıştırıyor. Ama aslında tam tersi. Kırılganlık cesarettir. Brené Brown diyor ki, kırılganlık belirsizlik, risk ve duygusal olarak açık olma halidir. Ama aynı zamanda sevginin, ait olmanın, yaratıcılığın, liderliğin de doğduğu yerdir. Yani kırılgan olmak duygularını bastırmadan ben de incinebilirim ama vazgeçmiyorum diyebilmektir. Bu duvar örmekten çok daha güçlü bir tavırdır. Çünkü duvarlar sizi yalnız bırakır ama kırılganlık bağ kurar. Jung açısından baktığımızda kırılganlık aslında ruhun bütünlüğe ulaşma yolundaki çatlakları temsil eder. Jung diyor ki bir insan sadece gölge yanlarını kabul ettiği zaman tam olur. Yani bastırdığımız, gizlediğimiz, zayıf sandığımız yanlarımızla yüzleşmeden olgunlaşamayız. İşte kırılganlık tam burada devreye giriyor. Çünkü kırılgan anlarımız gölgelerimizle en çıplak halde karşılaştığımız anlardır. Ağlamak, utanmak, sevilmeyi istemek, reddedilmekten korkmak. Bunlar zayıflık değil, insanın ruhsal kaslarını geliştiren deneyimlerdir. Yani kırılgan olan insan kendisini sansürlemeden ifade eder. Maskesiz iletişim kurar. Ve en önemlisi kalbini koruyarak açık kalabilir. Maskesiz iletişim kuran insan başkalarıyla değil, öncelikle kendisiyle dürüst bir ilişki kurar. Bu farkındalık bilgeliktir.